Aydan, hemşirem bekleyin.
Dağhan senin ne işin var burada?
Yapma bunu. Yapma.
Neyi yapmayayım?
Aydan, lütfen bebeğimizi aldırma. Ben baba olmak istiyorum.
Babam olmak istiyorsun.
Güven bana. Güven bana son bir iş. O da bitince bitti. Bir daha olmayacak. Söz veriyorum. Lütfen yapma. Yoksa...
Yapamadım.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Aydan. Ben bugüne kadar hep şanssız olduğumu düşünüyordum. Ama bugün şansım döndü. Bu bizim için fırsat.
Bilmiyorum. Tekrar biz olabilir miyiz bilmiyorum. Ama kıyamadım işte. Yapamadım daha.
Bir daha test yapabildin mi?
Dağhan bu yaptığım üçüncü test zaten. Hamileyim. Vücudumda olan tuhaf şeylerden bir şeyler olduğunu anlayabiliyorum. Birkaç saattir burada oturuyorum, düşünüyorum. Ama asıl düşünmesi gereken kişi sensin. Ben sana ne baskı yapacağım ne de seni etkileyecek bir şey söyleyeceğim. Bu tamamen senin kararın olmalı.
Niye sadece ben?
Çünkü senin başka bir dünyan var. Ve sen ne kadar o dünyadan kaçmak istesen de bela gelip seni buluyor. O yüzden seni yönlendiremem. Çünkü bu sefer tehlikeye atacağım şey sadece ben değilim. O yüzden kararı sen vermelisin.
Bak şöyle yapalım. Eğer önümüzdeki birkaç gün daha hayatta olursam, ölmemiş olursam o zaman konuşalım bunu. Olur mu?
O ne demek ya?
Duydun ne dediğimi?
Duydum da anlayamadım. Kaç gün bekleyeceğim seni? Ne olacak önümüzdeki birkaç gün içinde?
İnan bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Uzun sürebilir. Saklanmam gerekebilir bir süre. Niye gülüyorsun Aydan?
Çünkü kafayı yemek üzereyim. Ya ben böyle bir durumun içindeyim. Böyle bir şey yaşıyoruz. Sen bana hala saklanmam gerekiyor mu diyorsun?
Bak bu sefer başımda... Enver gelsene.
Ne var lan ne oldu?
Oğlum gel bir şey var önemli. Hadi gel.
Lan iki dakika şurada karımla huzurlu oturamayacak mıyım ya? Ne oldu acaba ya?
Oğlum gelsene lan önemli diyorum işte. Allah Allah.
Ben siz de yapamıyorum. Ne var kayınço?
Seni gebertmem gerekiyor.
Beni gebertmen gerekiyor. Yağmura sarıldım diye mi? Biz çocuk falan da yaptık yalnız. Geç kaldım biraz uyandırayım.
Ulan bir de böyle konuşup durma. Zaten topun ucundasın. Baban seni gebertmem için beni tutmuş. 24 saat içinde seni gebertmezsem ikimizin peşine düşüp ikimizi de öldürecekler. Bir de üstünde kırmızı kod var.
Diyorsun ya. Kırmızı koda vay vay. Babaya bak sen.
Belliydi lan böyle olacağı. Beceremedin. Senin yüzünden yüzde patlayacak şimdi.
Ben mi beceremedim?
Tabii sen beceremedin lan. Senin baban bir yerde sıkıştırıp gebertecektin. Yapamadın ki.
Lan herif yatarken bile kapının önüne adam dikiyor. Ben ne yapayım?
Tamam neyse ne. Müdürün dediğine göre eğer seni gebertmezsem ikimizi de öldürmeden peşimizi bırakmayacaklarmış.
Doğru söylüyor. Bırakmazlar.
Ulan şeytan diyor çek vur. Zaten bahanem de belli.
Beni biraderine vuracaksın yani. Kardeşine ha?
Bak sen böyle konuştukça daha çok vurasım geliyor seni. Ne yapıyorsun?
Babam olacak ruh hastasını arıyorum. Söveceğim. Leyla halledebilecek mi bu işi sence?
Leyla halleder halleder de patronun ne zaman randevu vereceği belli değil. Ya uzun süre saklanmamız gerekebilir. Bak 24 saatten az zaman kaldı. Hadi çıkalım şuradan. Git Yağmur'la vedalaş.
Niye öyle diyorsun ya? Ölüme mi gidiyoruz sanki?
Lan oğlum uzun süre görüşmeyeceğiz ya ondan diyorum.
Değil mi oğlum öyle şeyler ben fena alıyorum ya.
Allah Allah. Sen baksana bir. Sen hayırdır böyle son günlerde ben seni duygusal görüyorum. Sen böyle bir adam değilsin. Ne oluyor?
Oğlum hamilelik sırasında erkeklerin de hormonlarında bir şeyler oluyor.
Ulan ne hormonu? Birazdan tetikçiler saldıracak üstümüze. Bu ne lan böyle? Eski Enver'i istiyorum ben. Dünyanın olmadığı Enver'i.
Ben de onu istiyorum vallahi. Niye böyle oldu ya?
Tamam hadi çık vedalaş. Çıkalım şuradan.
Ulan yeni doğmuş bebeğimden ayrılıyorum. Ölümden daha büyük ceza lan bu. Gelip öldürsünler ya.
Ulan ben de yeğenimden ayrılıyorum. İş bitene kadar böyle. Dün gece sen doğumdayken birisi saldırdı. Bizim herkesten uzak durmamız lazım.
Ulan Ekber Baltacı. Ulan şerefsiz. Sonu
Aydan.
Biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Mesut'u konuşturdum. Başınıza gelen her şeyi biliyorum. Yine tetikçiler peşindeymiş.
Öyle. Aslında ortada dolaşmamam gerekiyor. Enver doğumda Yağmur'un yanında olabilirsin diye buradayım. Normalde burada olmam hata.
Gitsene o zaman. Defolsana.
Aydan beni bekle. Bensiz bir şey yapma ne olur.
Tabii ki seni beklemeyeceğim.
Niye?
Daha böyle bir şey olabilir mi ya? Yok çocuğun babası öldü. Çocuğu aldır. Yok ölmedi. Doğur.
Aydan bak birlikte konuşarak karar vermemiz gereken bir konu değil mi?
Ben sana güvenmiyorum ki. Tamam hadi hadi diyelim sağa döndün. Senin üç gün sonra aynı işlere bulaşmayacağının bir garantisi yok ki. Çocuk mocuk dinlemezsin sen.
Müdürle birlikte bir işin peşindeyiz. O işi bitirdikten sonra.
Hayır, şu an seni dinlemek de istemiyorum. Bu olanlara dahil de olmak istemiyorum. Ben kararımı verdim. Aldıracağım.
Aydan.
Dokunma, dokunma bana, dokunma.
Tamam bir konuşalım. Git.